Çocuk alt tarafı çayı döktü. Alt tarafı çay. E ne oldu yani? Sarayda mı büyüdün be kardeşim? Ay hayır yani. Ba- çocuğa ayar vereceksen bizim yanımızda verme bari. E ne oldu şimdi? Bize hava mı yaptı? Ay bakın ben ne acayip bir patronum mu dedi. Hiç sevmiyorum böyle insanları ya. Nefret ediyorum sonradan görmelerden. Aa, vallahi üzerinde zenginlik de durmuyor, patronluk da durmuyor. Sakil, sakil.
Selin bak cidden başıma ağrı girdi senin negatifliğin yüzünden.
Aa, benim de ağrı girdi. Vallahi ben de sabahtan beri kahve bile içemedim senin yüzünden. Ay yo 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 beni tekrar indiremezsin. Vallahi imanım gevredi. Aynı yolu üç pasta değiştirip bir daha gidemem.
Selin tamam bir dur. Bak ilacın.
Oh Allah'ım bu koku. Cennet gibi.
Hadi git al. Ben de arabayı park edip geliyorum.
Sen ne içersin?
İçmem.
Aa, kahve içsen ne olacak sanki? O da mı kurallara aykırı? Ha? Ay ne olur insani bir davranış göster yoksa ben gerçekten kafayı yiyeceğim.
Tamam. Tamam içeceğim. Oldu mu? Double Ristretto Venti. Badem sütüyle yapsınlar. İçine iki parça buz. Üç değil. Badem sütünü sakın unutma. Aklında tutabilecek misin?
Tabii ki.
Güzel.
Alt tarafı bir kahve içecek ya. Bir paragraf sipariş veriyor. Yok ondan çeyrek olsun, bundan koymasın ama koklatsın. Hayır yani havan bana mı? Değil mi?
Ee, hanımefendi badem sütümüz kalmamış maalesef.
Ha, e, olsun. Normal sütle yapalım. Ay sanki aradaki farkı anlayacak.
Yıldırım Bey'e anlattığın hayal odaları fikrini nasıl uygulamayı düşünüyorsun?
Düşünüyorum.
Yetişkin gibi düşünmeni öneririm.
Ne demek o?
İçindeki çocuğu kontrol et demek Selin. Umarım başarabilirsin.
İnsanlar yaratıcılıklarını içlerindeki çocuğa borçludurlar. E biliyorsun biz de tasarım yapıyoruz. Ne yapacaksın? Yasaklarına bir yenisini daha ekleyip hayal kurmamızı da mı yasaklayacaksın?
Sade ve şık tasarımlar Selin. Çocuksu değil. Ya bunu da böyle içiyoruz ama tadında bir tuhaflık var. Badem sütüyle değil gibi.
Vah vah. Organik bademle yapmadılarsa demek.
Hadi bitirdiysen kalkalım.
Hem beğenmedim diyorsun hem de sonuna kadar içmişsin.
Affedersin ama benim de kahveye ihtiyacım vardı. Hadi.
Ay sana da hiçbir şey beğendiremedik ya. Yok efendim çekirdekleri kötü. Yok efendim ben inek sevmem badem sütü olsun. Beyefendinin ağzının tadına göre bir şey bulamadık ya.
Ağız tadı değil Selin. Süte alerjim var benim. Yoksa badem sütünü zorluk olsun diye istemedim senden.
Ee, süt içince ne oluyor?
Boğaz spazmı geçiriyorum. Nefes alamıyorum yani. Şaka değil.
Demir sakin ol. Sakin ol Demir, tamam bir şey yok, bir şey yok. Tamam imdat. İmdat ambulans çağır ne olur. Adam ölüyor ne olur. Ya ne olur. Ay tamam ne olur. Ambulans çağır lütfen ya. Tamam tamam. Ay özür dilerim Demir, vallahi çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam bayılma bayılma ben de kaldım. Ya bir ambulans çağırsana be. Aa, tamam panik yapma ne olur ölme ne olur. Çok özür dilerim.
Demir Bey, nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Zehirlenmiş gibi.
Merak etmeyin, gayet iyisiniz. Mideniz yıkandı. Sıvı takviyesi yapıldı, oksijen verildi.
Ne zamandır buradayım ben?
İki saat önce kız arkadaşınız getirdi sizi buraya. Ama biz açıkçası onun için daha çok endişelendik. Yani bayağı bir ağladı, ortalığı dağıttı diyebilirim.
Hı, evet. Cazgırdır biraz. Yalnız benim kız arkadaşım değil.
Hayırlısı. Neyse, bu hafta bol bol su için. Bünyenizi zorlayacak gıdalar tüketmeyin. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Uyandın mı? Nasılsın? Dur ben doktoru çağırayım.
Dur dur. Ah. Konuştum ben doktorla.
Nasıl? Ne zaman?
Sen horul horul uyurken Selin.
Demir ben gerçekten çok özür dilerim. Çok üzgünüm. Az daha ölüyordun. Gerçi bu her şeyi çözerdi. Ama vallahi ben öl diye yapmadım. Bak ben kötü bir insan değilim tamam mı? Beni kötü bir insan gibi göstermeye hakkın yok.
Ay yok artık Selin ya. Ya şu halde bile mi?
Ya bak bunu baştan söyleseydin hiçbiri olmayacaktı. Öyle bin tane afili detay vereceğini aman diyeyim Selin'cim benim süt alerjim var diyebilirdin.
Aman diyeyim Selin, sus. Ne olur sus. Bak alerjiden ölmedim ama sen çenenle bir insanı gerçekten öldürebilirsin.
Ha ha çok komik. Ben çok korktum çok. Şimdi her yerim uçuklayacak. Zaten buraya gelene kadar biz...
Tamam. Tamam. Ne olur sus, tamam. Bak iyiyim. Bir sorun yok, yaşıyorum. Zaten geç kaldık işe. Hadi yürü.
Gel bana tutun.
Gerek yok. İyiyim ben.
Tutun bana.
Hayır dedim ya Selin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.